Kamp Ötesi'nden herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemal. Bugün sizlere Stanley'nin Adventure modeli iki kişilik yemek pişirme setini tanıtacağız. Bu ürün gayet kullanışlı ve oldukça sağlam bir ürün. Kutusunu açtığımızda bizim önümüze çıkan durum. Şöyle bir kaldıralım. Bu tüpü taşıdığınız zaman içine kartuşlarınızı saklayabileceksiniz. Ona göre de dizayn edilmiş bir model. Hemen baktığımızda ayarlanabilir ve kilitlenebilir tutma kolu bizi karşılıyor. Hemen ardından havalandırmalı bir yine çelikten yapılma kapağı var. Şöyle görün, şöyle görün. Hemen ardından bizi iki tane kaşal karşılıyor. Kaşal nedir diye soracak olursanız çatal ve kaşığın birleştiği bu tarz modellerin adı kaşal olarak geçiyor. Hemen ardından iki tane kasemiz bizi karşılıyor ve ürünümüzün kendisi yaklaşık değil tam olarak bir litrelik bir hacme sahip. Bunu saklama kabı olarak kullanabilirsiniz çünkü içine yassı kartuşlarınız rahatlıkla sığabiliyor. Nerede kullanabilirsiniz? İki kişi gittiğiniz kamplarda, doğa yürüyüşlerinde, herhangi bir outdoor aktivitesinde rahatlıkça kullanabileceğiniz bir ürün. Çünkü çok rahat taşınabilecek bir ürün. Kapandığında da çok ufak bir yer kaplıyor ve kendini koruyabilen bir ürün. İçine bunları koymasanız da arkadaşlar istediğiniz gibi bir şeyi korumak için yine kullanabilirsiniz. Çünkü çelikten yapılma, çok dayanıklı bir ürün. Stanley'nin diğer yemek kaplarında da aynısını görüyoruz. Bunu tam olarak iki kişi çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Emin olun sizin bütün kamp ihtiyaçlarınızı karşılayacak. Genel olarak içeriğine baktığımız zaman da bizi şu şekilde karşılıyor. Nasıl alabilirim diye soracak olursanız Kamp Ötesi internet sitesine girip Stanley yazdığında diğer bütün Stanley ürünlerimizin yanında bulabilirsiniz ve siparişinizi verebilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.